Ankara'daki MİT merkezinin karanlık koridorlarında o gece hiçbir şey normal değildi. Başmüdür Vekili Erhan Bey'in odasının kapısı üç kez çalındı ancak içeriden ses gelmedi. Nöbetçi memur tereddüt etti. Bu saatte müdür vekilinin odasında olması olağan dışıydı. Ama özel telsizden gelen mesaj hiç beklenmedik bir şeydi. Kayıp operatör bulundu, derhal rapor bekliyor. Kapı açıldığında karşısında duran figür üç yıl önce öldüğü bildirilen Astsubay Üstçavuş Serkan Aydın'dı. Aynı kararlı duruş, aynı derin bakış, ancak yüzünde hiç görülmemiş bir olgunluk vardı. Sakalı uzamış, elleri çatlamış ama gözlerinde zafer ışıltısı parlıyordu. "Efendim," dedi Serkan, sesinde hiç yorgunluk yokmuş gibi. "Operasyon Kara Veba tamamlandı. Örgütün tüm hücre yapılanması etkisizleştirildi." Başmüdür vekili masasındaki dosyayı kapatırken ellerinin titrediğini hissetti. Serkan Aydın'ın dosyası üç yıl önce şehit damgasıyla arşive kaldırılmıştı. Şimdi karşısında duran adam, Türk istihbaratının en büyük başarılarından birini geri dönüyordu. iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında Güneydoğu'da faaliyet gösteren terör örgütü, devlet kurumlarına sızmayı hedefleyen kapsamlı bir strateji geliştirmişti. İstihbarat raporları, örgütün askeri personeli hedef aldığını ve onları kendi saflarına çekmek için sistematik bir yaklaşım sergilediğini gösteriyordu. MİT'in en deneyimli operatörlerinden Serkan Aydın bu kritik görev için seçildi. on beş yıllık istihbarat deneyimi, mükemmel Kürtçe ve Arapça bilgisi, ayrıca bölgesel kültüre derin hakimiyeti onu bu operasyonun anahtar figürü yapıyordu. Operasyonun planı son derece riskli ancak etkili bir stratejiyi içeriyordu. Serkan'ın resmi olarak şehit düştüğü açıklanacak, ailesi gizli koruma altına alınacak ve kendisi tamamen yeni bir kimlikle örgüte sızacaktı. Bu operasyon en az üç yıl sürecek, demişti operasyon müdürü. Bu sürede kimse, hiç kimse gerçeği bilmeyecek. Ailenden başla, en yakın arkadaşlarına kadar herkes senin öldüğünü sanacak. Serkan'ın karısı Ayşe ve sekiz yaşındaki oğlu Efe'ye veda ettiği o gece, Türk istihbaratının en acı verici anlarından biri yaşanmıştı. "Baba, nereye gidiyorsun?" diye sorduğunda Efe'ye, Serkan sadece alnından öpmüş ve iyi bir adam olmayı unutma demişti. iki bin yirmi bir Kasım ayında Serkan'ın ölüm haberi medyaya yansıdı. Çatışmada şehit düşen astsubayın cenazesi gerçekte farklı bir kişiye aitti. Bu detay operasyonun ne kadar titizlikle planlandığını gösteriyordu. Aynı dönemde Rıza kod adıyla hareket eden Serkan, sınır köylerinde faaliyet göstermeye başladı.
İlk stratejisi örgütün dikkatini çekmekti. Bunun için maddi zorluk yaşıyor gibi görünmeli, sistem karşıtı söylemlerde bulunmalı ve örgütün ideolojik yaklaşımlarına sempati göstermeliydi. Altı ayda örgütün alt seviye mensuplarıyla tanıştı. İlk güvenlerini kazanmak kolay olmadı. Sürekli test edildi, sorgulandı, takip edildi. Ancak Serkan'ın yıllarca süren istihbarat deneyimi ona büyük avantaj sağladı. Hangi soruya nasıl cevap vermesi gerektiğini, hangi detayları saklaması gerektiğini çok iyi biliyordu. İlk önemli sınavı örgütün kendisinden küçük bir sabotaj eylemini gerçekleştirmesini istemesi oldu. Serkan bu durumu MİT ile koordineli olarak çözdü. Hiç kimsenin zarar görmeyeceği ancak örgüt nezdinde güvenilirlik kazandıracak bir eylem planlandı. Bu başarının ardından Serkan'a daha büyük sorumluluklar verilmeye başlandı. Artık örgütün orta kademe elemanlarıyla iletişim kurabiliyordu. iki bin yirmi iki yılının ortalarında Serkan, örgüt içinde güvenilir adam konumuna yükselmişti. Bu süreçte en zor anlarından birini yaşadı. Oğlu Efe'nin okul törenini kaçırdığını öğrendiğinde operasyonu bırakıp gitmek istedi. Ancak MİT'ten aldığı destek mesajları onu ayakta tuttu. "Senin fedakarlığın binlerce çocuğun güvenliğini sağlıyor," yazıyordu koordinatörü. Efe büyüdüğünde babasının gerçek kahramanlığını anlayacak. Bu dönemde Serkan'ın topladığı istihbaratlar çok değerliydi. Örgütün mali yapısı, yurt dışı bağlantıları, silah tedarik zincirleri hakkında kritik bilgiler ediniyordu. Ayrıca örgütün devlet kurumlarına sızdırmaya çalıştığı kişilerin kimliklerini de tespit ediyordu. En şoke edici keşfi ise örgütün çeşitli bürokrasi kademelerinde hali hazırda aktif elemanları olduğuydu. Bu isimleri tek tek not alıyor ve güvenli kanallardan MİT'e iletiyordu. iki bin yirmi ikinin sonuna doğru Serkan, örgütün üst düzey liderlerinden Berzan Kod adlı isimle tanıştı. Bu kişi, örgütün Türkiye operasyonlarının beyni olarak biliniyordu. Berzan'ın güvenini kazanmak Serkan'ın en büyük hedefi olmuştu. Berzan ilk başta Serkan'a şüpheyle yaklaştı. "Sen çok hızlı yükseldin Rıza," dedi bir gün. "Bu durum bazı arkadaşları rahatsız ediyor." Serkan bu testi geçmek için çok stratejik davrandı. Kendini geri plana çekti, daha çok dinlemeye odaklandı ve yavaş yavaş Berzan'ın içine işledi. Bu yaklaşım sonuç verdi ve Berzan ona büyük bir sır açtı. "Önümüzdeki yıl büyük bir operasyonumuz var," dedi Berzan. "Ankara'da eş zamanlı saldırılar düzenleyeceğiz. Hedeflerimiz arasında MİT binası da var." Bu bilgi Serkan'ın karnını bulandırdı. Mesai arkadaşları, dostları tehlike altındaydı. Ancak sakin kalması gerektiğini biliyordu. Operasyonun tüm detaylarını öğrenmesi gerekiyordu.
Takip eden aylarda Serkan bu saldırı planının tam ayrıntılarını elde etti. Hangi noktalara saldırı düzenleneceği, kaç kişinin görev alacağı, hangi silahların kullanılacağı, hatta saldırının tam saati bile netleşti. Bu bilgileri MİT'e iletmek için en güvenli yöntemleri kullandı. Çünkü artık örgütün çok üst seviyesindeydi ve en küçük bir şüphe hayatını tehlikeye atabilirdi. iki bin yirmi üç yılının başında Berzan, Serkan'a operasyonun liderliğini teklif etti. "Sen bu işi başarabilecek tek kişisin Rıza," dedi. "Devletten intikamının zamanı geldi." Serkan için bu hem büyük bir fırsat hem de büyük bir sorumluluktu. Artık operasyonun içindeki herkesin kim olduğunu biliyordu. MİT'e verdiği son rapor, Türkiye'nin güvenlik tarihinin en kapsamlı istihbarat başarılarından biri olacaktı. Raporda şu bilgiler yer alıyordu. Ankara'da faaliyet gösteren on beş hücrenin tam adresleri, kırk yedi aktif militanın kimlik bilgileri, devlet kurumlarına sızmış on iki kişinin isimleri, silah depolarının konumları, mali destekçilerin isimleri ve operasyon tarihi ve hedefleri. Bu raporun MİT'e ulaştığı gün, Türkiye'nin güvenlik tarihinde çok özel bir sayfa açıldı. iki bin yirmi üç Mart ayının ilk günlerinde MİT, T S K ve Emniyet İşbirliği ile eş zamanlı bir operasyon başlattı. Operasyonun kod adı Kara Veba'ydı ve hedef örgütün Ankara yapılanmasını tamamen çökertmekti. Sabah saat sıfır beşte başlayan operasyon on yedi farklı adreste eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. Serkan'ın verdiği bilgiler sayesinde hiçbir militana kaçma fırsatı verilmedi. En kritik nokta, MİT binasına saldırı hazırlığındaki hücrenin yakalanmasıydı. Bu ekip saldırının o günü gerçekleştirmeyi planlamıştı. Serkan'ın istihbaratı binlerce insanın hayatını kurtarmış oldu. Operasyon sırasında Serkan da diğer militanlarla birlikte yakalandı. Bu, onun güvenliği için gerekli bir sahnelemeydi. Kimliği ancak MİT merkezinde açıklandı. MİT merkezindeki ilk sorgulamada Serkan'ın kim olduğu anlaşıldığında orada bulunan herkes şok oldu. Üç yıl boyunca şehit sanılan operatör, Türkiye'nin güvenlik tarihinin en başarılı sızma operasyonunu gerçekleştirmişti. Başmüdür Vekili Erhan Bey, Serkan'ın karşısına geçtiğinde gözlerinin dolduğunu hissetti. "Evladım, sen bu ülkeye paha biçilemez bir hizmet yaptın," dedi. Serkan'ın ilk isteği ise sade oldu. "Oğlumu görebilir miyim?" Efe'nin babası öldü sanması üç yıl boyunca ailenin en büyük acısıydı. Ancak şimdi büyük sevinç zamanıydı. Serkan'ın evine dönüşü ailenin en mutlu günü oldu.
Baba gerçekten sen misin diye sorduğunda Efe, Serkan sadece güldü ve iyi bir adam olmayı unutmadın mı dedi. Operasyon Kara Veba'nın sonuçları çarpıcıydı. kırk yedi terörist yakalandı. sekiz silah deposu bulundu. on iki devlet görevlisi gözaltına alındı. Ankara'daki terör ağı tamamen çökertildi. Avrupa'daki mali destekçiler ifşa edildi. En önemlisi ise büyük bir katliamın önüne geçilmişti. MİT binasına düzenlenecek saldırı yüzlerce insanın ölümüne sebep olabilirdi. Operasyonun başarısı medyaya yansıdığında Serkan'ın adı gizli tutuldu. O sadece ailesi ve yakın çevresi tarafından gerçek kahramanlığı biliniyordu. Serkan bu durumdan hiç rahatsız olmadı. Ben görevimi yaptım diyordu arkadaşlarına. Bu işte şöhret olmaz, sadece vatanseverlik olur. MİT içinde Serkan'ın operasyonu efsane haline geldi. Yeni operatörlere anlatılan ilk hikayelerden biri, Rıza'nın üç yıllık sabır ve fedakarlık hikayesi oldu. En duygusal an, Serkan'ın karısı Ayşe ile buluşması oldu. Üç yıl boyunca eşinin ölümüne yas tutan Ayşe, onun geri dönüşünü hayal meyal bile etmemişti. "Seni kaybettiğimi sanıyordum," dedi ağlayarak. Serkan ise "Ben asla seni terk etmedim, sadece çok uzun bir görevdeydim," diye yanıtladı. Oğlu Efe'nin okuldaki arkadaşları babasının ölümü konusunda ona destek olmuşlardı. Şimdi babasının geri dönüşü büyük bir mucize gibiydi. "Babam kahraman mıymış?" diye sorduğunda öğretmenine, "Evet ama çok özel bir kahraman, gizli kahraman" diye yanıt almıştı. Operasyon Kara Veba'nın başarısının ardından Serkan'a yeni sorumluluklar verildi. Artık sızma operasyonları uzmanı olarak genç operatörlerin eğitiminden sorumluydu. İlk dersinde öğrencilerine şunu söylemişti. Bu işte en zor kısım yalnızlık değildir. En zor kısım sevdiklerinizin acı çekmesini izlemektir. Ama unutmayın, siz onlar için mücadele veriyorsunuz. Serkan'ın deneyimleri MİT'in eğitim müfredatına dahil edildi. Artık tüm operatörler onun taktiklerini öğreniyordu. Serkan'ın operasyonu en üst makamlar tarafından takdir edildi. Ancak tüm ödül ve takdirler gizli tutuldu. Bu operasyonların doğası gereği kahraman ilan edilemezdi. Serkan için en büyük ödül oğlunun gözlerindeki hayranlık ve karısının mutluluğuydu. "Bana hiçbir madalya bu mutluluğu veremez" derdi arkadaşlarına. MİT içinde Serkan'a özel bir takım kurma yetkisi verildi. Bu takım benzer uzun süreli operasyonları yönetecekti. Adı Hayalet Operatörler olan bu birimin lideri artık Serkan'dı. Serkan'ın hikayesi sadece istihbarat başarısı değil, aynı zamanda Türk askerinin fedakarlık ruhu ve vatan sevgisinin de örneğiydi.
Üç yıl boyunca öldü sanılarak, ailesinden ayrı kalarak, sürekli tehdit altında yaşayarak görevini sürdürmüştü. Bu hikaye MİT Akademisi'nde efsane olarak anlatılıyor. Her yeni operatör Serkan'ın sabır ve kararlılığından ilham alıyor. Bir operatör için en büyük başarı kimsenin onun varlığını bilmemesidir, diyordu Serkan eğitimlerinde. Biz gölgede yaşar, ışığın altında ölürüz. Bugün Serkan Aydın hala görevine devam ediyor. Adı hiçbir zaman kamuoyunda duyulmayacak, fotoğrafı hiçbir gazetede yayınlanmayacak. Ama Türkiye'nin güvenliği için verdiği mücadele tarihe geçmiştir. Onun hikayesi bize şunu öğretir. En büyük kahramanlar sessiz olanlardır. En büyük zaferler gizli kalanlardır. Ve en büyük fedakarlıklar kimsenin görmediği yerlerde yapılanlardır. Operasyon Kara Veba sadece bir güvenlik operasyonu değildi. Bu, Türk istihbaratının dünyaya verdiği bir mesajdı. Biz her zaman hazırız, biz her zaman watchıyoruz ve biz asla pes etmeyiz. Serkan'ın oğlu Efe bugün on bir yaşında. Babasının gerçek işini tam olarak anlamıyor ama bir şeyi biliyor. Babası vatan için yaşıyor ve vatan için çalışıyor. Belki de Efe büyüdüğünde babasının izinden gidecek. Belki o da bir gün sessiz bir kahraman olacak. Çünkü bu toprakların evlatları böyle yetişir. Gürültü yapmadan, şov yapmadan, sadece vatan sevgisiyle. Bu hikaye Türk milletinin ruhunun, karakterinin ve asla yenilmez iradesinin ispatıdır. Çünkü biz böyleyiz. Gizli kahramanlarımız var, sessiz zaferlerimiz var ve asla bitmeyecek vatan sevgimiz var. Operasyon Kara Veba'nın ardından Türkiye'nin güvenlik tarihi yeni bir sayfa açtı. Ve o sayfanın ilk satırında şu cümle yazıyordu. Gerçek güç, hiç kimsenin görmediği yerde gösterilen güçtür. Serkan Aydın'ın hikayesi bu gerçeğin yaşayan kanıtıdır. O, gizli bir kahramandır. Biz de onun gibi gizli kahramanların ülkesiyiz. Çünkü tarih bir kez daha göstermiştir. En büyük zaferler en sessiz kalplerde yazılır.